Peki reklama giderken e, bir ödül töreninde yaşanan skandaldan bahsettik. Yükselen Yıldızlar ödül töreninde olay var. Hiç konuşmayalım, bir izleyelim, üstüne konuşalım.
Yılın Yıldızları ödül töreninde olay var. Yılın enlerinin belirlendiği ödül töreninde büyük skandal, Kerem Bürsin'in zor anları. Kerem Bürsin, Zeynep Bastık, Mert Fırat, Oğuzhan Koç ve Uras Kaygılaroğlu gibi isimlerin ödül aldığı törene Kerem Bürsin damga vurdu. Kerem Bürsin, sunucu Bay J'nin hangi sözleri üzerine salonu terk etti? Kameralarımıza ilk yansıyan isim Uras Kaygılaroğlu. Yakışıklı oyuncu heyecanını dile getirdikten sonra Cem Yılmaz'ın filminde oynayacağı soruları soruluyor. Ve merak edilen soru geçtiğimiz günlerde görüntülendiği Berrak Tüzünataç'la aşk yaşayıp yaşamadığı soruldu. Aşk var mı? Her şeyden önce arkadaşız. Salona giriş yaptığımızda Oğuzhan Koç ve Zeynep Bastık'ı görüyoruz. Oğuzhan Koç bildiğiniz gibi. Oğuzhan Bey'in şarkıcı olduğunu öğrenip geçiyoruz en beğenilen kadın şarkıcı ödülünü alan Zeynep Bastık'a. Şimdi de ödülünü almak için demin birlikte oturduğu Oğuzhan Koç çıkıyor sahneye. Oğuzhan Koç da en beğenilen erkek şarkıcı ödülünü aldı. Yılın en iyi erkek tiyatro oyuncusu seçilen Mert Fırat ise törene online bir şekilde katıldı. Mert Fırat aldığı ödülü geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz Rasim Öztekin'e armağan ediyor. Şimdi geçiyoruz en beğenilen erkek sinema oyuncusu seçilen Uras Kaygılaroğlu'na. Oyuncu kızının yaptığı resimlere yazdığı konuşmayla takdir topluyor. En beğenilen müzik grubu ödülünü alan Manga'nın solisti Ferman Akgül ise teşekkür ettikten sonra şarkı söylüyor. Evet, gecenin ödülleri böyleydi. Şimdi geçiyoruz gecenin en çok konuşulan, ses getiren olayına. Kerem Bürsin yılın en beğenilen erkek dizi oyuncusu ödülünü almak için sahneye çıkıyor.
Konuşmasını yapan Kerem Bürsin sahneden yerine doğru giderken sunucu Bay J olay sözler sarf ediyor. Böyle skandal görülmedi. Bu sözler savaş çıkarır. Kerem Bürsin bu sözleri duyduktan sonra koltuğuna gitmek yerine salonu hemen terk ediyor. Kerem Bürsin gerginliğini atmak istese de üstünde hala hakim bu hava. Canı zaten sıkkın olan Kerem Bürsin'e bir de canını hep sıkan jön sorusu geliyor. Yakışıklı oyuncu yine rol arkadaşı Hande Erçel sorularından kaçamıyor. O soruyu sizlere sormak lazım. Kerem Bey'in röportajı sonlanırken hala modunun düşük olması gözlerden kaçmadı. Tören esnasında kendisine Kerem Bey zor şartlarda çalışıyor. Gözleriniz dolacak ama geçen yıl bölüm başı yüz yirmi bin Türk lirası alarak çalışmaya devam etti diyen Bay J törenden saatler sonra sosyal medyasından çark etti. Bay J her ne kadar Kerem Bürsin'den özrünü dilese de yaptığı hareket uzun zamandır gözlerden uzak olan Bay J'nin gündeme gelme çabası mıydı sorusunu akıllara getirdi.
Değişik bir ödül töreni.
Ya değişik tabii, Bay J e, çok deneyimli bir radyocu ve sunucu ve şov adamı.
Hayır niye böyle ayda?
Bunu bilme.
Hayır ne demek istedi?
E, işte bunun için.
Yani ayda yüz yirmi bin lira alıyordunuz. E yani.
Yani herkes herkes
Şöyle demek istedi. Cümle şu.
Ha, ha.
Biz hayır hayır.
sürünüyor, siz yürü.
Dedi ki bak oradaki resmen şunu söylüyor. Şimdi pandemi koşullarından dolayı durumu biliyorsunuz. Diyor ki Kerem'e de teşekkür edelim.
Hı.
Çünkü Kerem geçen yılın fiyatı olan yüz yirmi bin liraya bu yılda devam ediyor çalışmaya.
Hı.
Gerçekten çok teşekkür ederiz diyor. Yani dalga geçiyor açık açık.
E tamam işte herkes sürünüyor, sen yüz
Hayır.
Ama e, siz far...
yirmi bin liraya, ay bir de geçen yılın da fiyatını almışsın, sağ olasın diyor.
Ama heh. Bu arada Bay J'ye konuştuk. Söyleyeceğim ne, de, ne dediğini. Siz ne diyorsunuz? Ya orada olacak iş mi?
Şimdi Bay J e, bundan yıllar önce e, ayda kırk bin lira falan bir radyodan alıyordu para.
Öyle mi?
Kendisi alırken iyiydi de
Aa.
Hı.
e, başka tabii Virgin diye bir kanal vardı. Orada alıyordu. Yani başkaları şimdi e,
Ya işte.
Aa.
bir kere ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu tip yarışmalardaki sunucuların be, beyefendi için söylemiyorum, Bay J için söylemiyorum. Ama e, biraz e, üsluplarında bir kere isimle hitap etmeleri son derece çirkin bir kere. Kerem diyemez yani. Kerem Bey diyecek. Bu bir. Tanışıklığı yok.
Kerem hiç onun yanına gitmedi bile zaten. Direkt kürsüye gitti. Muhatap da olmadı.
Giderken de bakmadı zaten. <laughs> Kerem evde.
Şimdi e, çünkü ondan önce Oğuzhan Koç da sahneden inerken, bilmiyorum dikkat ettiniz mi demin?
Evet.
Oğuzhan Koç'un da hadi sen de komedide anca ödül alırsın falan gibi öyle yine böyle bir söylem.
Komediden de para kazanıyorsun gibi.
Şey çok son derece laubali.
Çok laubali ve me- mesafesiz.
Çok laubali.
Şimdi e, espri yapmak demek e, insanlara böyle hani laubalilik ha, değildir.
Laubalilik espri değildir.
O yüzden de e,
Bir çizgisi var.
Evet, evet.
o üslup bu kadar şık insanların, yani şık insanların derken <laughs> başarmış olan insanların olduğu bir gecede insanlara karşı hitap ve espri bu, bu şekilde olmamalı bence. Ben hiç beğenmedim. Çok son derece de antipatik buldum.
Bir de sonuçta Bay J zaten komedyen değil ki. Yani illa senin espri de yapman gerekmiyor. Ki ben benim beğendiğim bir adamdır. Çok uzun yıllar çok başarılı radyo programları yaptı ve çok aranılan bir adamdı.
Şimdi radyo başka ya.
Şimdi bu çok yani
Radyo başka ya. Bak şimdi radyo başka bir durum.
Şimdi onlar espri yapınca arkadan efekt geliyor ya, orada da efekt gelecek sandı. Kimse gülmüyor ve buz gibi.
<laughs> buz.
Yani işte radyo başka bir şey. Yani beyefendi belki orada da olabilir ama yine söylüyorum. Yani hiç tanımadığım bir insan. Ben orası ödül töreni. Ben seni tanısam bile senden bahsederken Bircan Hanım diye bahsederim. Olması gereken bu yani.
Çünkü mikrofona konuşuyorsun, taktim var.
Ne münasebet yani.
Taktim başka bir şey.
Kerem bilmem ne falan diyemezsin yani.
Bir de Seren,
O, yani onlar güzel olmamış, ben söyleyeyim.
bir de bak şunu da izleyici de görmüş olsun böylelikle. Kerem Bürsin Hande Erçel e, ilişkisini de defalarca konuştuk. Yaptıkları hataları, güzellikleri hepsini konuşuyoruz ya. Şimdi bakın, Kerem hiçbirimizin babasının oğlu değil.
Yani.
Hiçbirimizin düşmanı da değil. Bakın şimdi burada çok objektif bir konu var. Burada Bay J haksız.
Tabii tabii.
Kesinlikle.
Şimdi Kerem yüzde yüz burada savunacağımız bir
Tamamen o üslup.
Kerem'in asaletini, Kerem'in asaletini görüyor musun?
pozisyonda. Kerem hiçbir şey yapmıyor. Çok asil. Evet, çok asil.
Hiç, hiç.
Bazen yaş ve tecrübe hiç önemsizleşiyor. Bakın gördüğünüz gibi tecrübeyle e, aynı
Aynen.
Kaliteli bir çocuk, kaliteli.
orantıda değil.
O yani Kerem kaliteli bir çocuk yani.
Bazen tecrübeyle sabit olmuyor.
Evet.
Aynen.
Olmuyor. Peki Bay J ne dedi? Bilal Bey aradı. Yayına bağlanmıyor fakat şunu söylüyor. Evet, yersiz bir şaka yaptım.
Ha iyi.
Çünkü bak, bak tabii.
Evet.
Süper.
Bak buradaki klas işte onu
Süper.
Bay J'nin açıklamasını verelim bence.
demek istiyorum. Hani çok iyi bir çok iyi bir sunucu ve radyocu dedim ya, çok da entelektüel okumuş bir adam ve hemen pozisyonunu alıp özür diliyor ve çok
Alta. Evet. Evet öyle.
İşte ne kadar doğru.
güzel özür diliyor. Çok doğru bir hareket yapıyor.
En doğru hareket biliyor musun?
Çok bayıldım o. Bu hareketine bayıldım.
Ee, evet en azından hata yaptığını söylüyor.
Çok. Maksadımı aşmışsam çok da güzel kelimeler kullanıyor. Hani bizim onu yerdiğimiz konudan o kendini yerip çok özür diliyor.
E iyi yani onun farkında olup da özür dilemek kadar daha büyük bir erdem yok.
Çok güzel. Evet. Yüzde yüz.
Bazıları hiç kabul etmezler hatalarını. Hani bu öz, özürü geldiği zaman ne yaptığının farkında, hata olduğunun farkında.
Evet.
O zaman bir sorun yok ama orada şık değildi yani.
Sadece o ödül töreninde Zeynep miydi neydi o küçük bir kız var.
Hani
Ona
bastık.
Heh.
ne işte ona ona da ödül vermişler.
Bastık.
Yani bazen
Ya bu Zeynep Bastık'ın rüzgar. Ben çok rüzgar olduğunu düşünüyorum.
zaten Rüzgar zaten ee, sevgilisi mi ne birisi varmış herhalde.
O onun, o onu destekliyormuş, bir
Nişanlısı. Öyle mi?
Ee, yıllardır hayat bu, bu memlekette işler hep böyle yürüdü be Artucuğum.
şeyler oluyormuş. Öyle. Evet.
Sen çok daha iyi
Doğru
E,
bilirsin yani.
söylüyorsun ya.
erkeklerin hiçbir şansı yok yani.
Hı?
Kadınlar hep böyle sevgili bulalım.
Ya kadını şampuan reklamına çıkardılar ya.
Saç yok.
Evet.
Ya çok komik.
Saç öyle. <laughs> Yani.
Saç evde yok.
Ya senin her şeyi çıkabilir aşkım ya.
Bunlara bir tane grup var. Bir tane grup vardı. Senin diyor kafandaki diyor peruk diyor tutturmuşlar.
Ne oldu? Ertesi gün nasıl geldim çektim ya.
Benim de çok kötü çektin ama.
Ama hayır yolmanı istiyorum ya saçlarıma.
Aynen. Ay yok.
Yolun su saçlarım.
Ay ben kendim kıyamadım ama buna buna kıydım biliyorsun.
Yolun. <laughs> Çocuklar.
Evet, annem çok üzüldü.
<laughs> Ya yerim.
Saçımı çektin diye.
Niye?
Annene bak sen.
Gerçek.
Oy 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 niye çektin?
Üzüldü.
Annesi kızının annesi kızının Chucky bebek olduğunu bilmediği için
Çok acıdı mı dedi.
<laughs>
Chucky.
Anne ben o kuliste onların nelerini çekiyorum bir bilsen.
<laughs> Hiç ay yani.
<laughs>
Şimdi bu e, ne demiştin sen, kim, Zeynep Bastık mı
Ha
Zeynep Bas.
şampuan reklamı?
hayırlı uğurlu olsun, mahkeme haberi geldi kırk altmış.
Hadi buyur. <laughs>
<laughs> Hadi kırk altmış yaşasın. <laughs>
Arto kim?
Ay bilmiyorum.
Aynı anda geldi biliyorsun değil mi?
Ya o zaman birlikte kesin Selin ciğercidir ya da ne vardı başka bir şeyler daha vardı.
<laughs> Birlikte. Güçlerimizi birleştirelim.
Vallahi ben daha bak yedi yıldır bu programı yapıyorum. Daha bana bir gün mahkeme açıp da daha kazanan olmadı. Boşu boşuna oraya e, kendi algı yaratmak için haklıymışsınız gibi davalar açıyorsunuz mahkeme şeylerinde gerçekten.
Hmm.
Bir taneniz de kazanın.
Yangın merdiven, yangın merdiveninden bir kaçış var.
Kim kaçmış ki?
Allah Allah, kim kaçmış?
Ben, Seren'i andırıyor bu. Hani bize diyor ya biz devamlı ifade veriyoruz, arkadaş arka kapıdan kaçıyor. <laughs>
Hande Erçel.
Sadece canım ne zaman istiyorsa onu o zaman yapmak isteyen bir insan olduğum için.
Aha.
O yüzden sen senin gibi böyle kurbanlık koyun gibi gitmiyorum.
Ben giderim. Ay ben her şeyde düz adamım ya. Vallahi ne bu ne
Ben de, ben var ya korkarım.
Ben değilim.
Bana diyecekler ki saat beşte burada, ben beşte orada olurum.
aptallık ya. Kadını gör damacaların damacanaların içinden.
Ben hayatta olmam. Olmam ben. Olmam ben.
Aa.
Hiç sevmem bana kural konmasını. Hiç hayatta küçüklüğümden beri. Hiç sıfır. Ya her gün geç kalırdım okula.
Bizim kanalın arka kapısı olduğunu da böylelikle altı yıldır ilk kez öğrenmiş oldum.
Sınıfa da her gün geç girerdim.
<laughs> Peki şimdi niye Hande Erçel yangın merdivenlerinden kaçıyor? Bir markanın yüzü, bir kıyafet firmasının yüzü.
Evet.
Onun çekimleri için Nişantaşı'nda bir otelde.
Hmm.
Fakat o sırada basın mensupları, arkadaşlarımız dışarıda olunca görüntü vermek istemiyor. Yangın merdiveni.
Neden acaba?
Hande Erçel başkasıyla beraber çocuklar.
Aa.
Evet evet. Bu çocukla değil. Kerem'le değil.
Zaten.
Kiminle?
Bir başkasıyla beraber. Yani onunla alakalı iz üstündeyim. Yani ama Kerem'le değil.
İnşallah eskilerden birine dönmez.
Eskiler değil. Eski de değil.
Yeni.
Yeni. Başkasıyla beraber.
Ah yeni aşklar.
Zengin mi? Ünlü mü? Oyuncu mu yani?
Sence ben en başta bunu e, öğrendiğim şey bu, bunu sorar mıyım <laughs> zengin mi diye. Yani beni en alakadar etmeyen konu.
Bak habercilik farkı. Sen direkt zengin mi?
Ben hayır. Ben direkt ünlü mü ünsüz mü? Bir ondan başlarım hemen.
Ünsüz.
Ha.
Ama zengin olup olmadığını bilmiyorum.
Bence zengindir.
Abi,
Niye saklıyor? Ben de direkt sorarım, sevgilisi mi var yok mu?
Bu bu saatten sonra bu saatten sonra
Ne olacak?
Zengin kızın fakir aşkı.
Gönül dakika durmaz.
<laughs>
Yani ama ben beğeniyorum.
Öyle, öyle mi diyorsun?
Ama dizi tabii artık çok, çok ağır diziler oldu. Bu dizi zaten yazlık bir diziydi. Buraya kadar gitmesi bile güzeldi.
Tabii hayatım bu kadar drama, bu kadar drama varken onların tutunması, bu kadar tutunması bile çok büyük başarı.
Tabii. Bile şeydi. Olsun yine.
Ya kimlerle savaşıyorlar
Tabii
Evet, çok büyük
ya?
tabii tabii.
başarı. Onun için takdir ediyoruz.
Yok yok biz kutluyoruz.
Bir de Hande, Hande gerçekten çok güzelleştin ya.
İyi günler diliyoruz. <laughs>
O bazlama diyorlar diye bir zamanlar hani.
Ama o e, o kişi normal değil mi acaba?
Hayır abi, çok çok güzel yazmış sana.
Herkese yazıyor. Ya, evet bence de.
İyi ki yazmış. Çünkü inanılmaz bir değil. Her şerde bir hayır vardır.
Aa, çok komik tipler var bu memlekette valla.
Çok güzelleşti. Çok güzelleşti yüzü.
Evet evet çok güzelleşti.
Bayıldım. Ben bayılıyorum şu anda. Çok beğeniyorum.
Bakalım kimle berabermiş Hande.
Ay.
İlerleyen gün sen iş üzerindesin. Tanıdık mı?
Yani beni buluyorlar. Buluyorlar. Söylediler Seren Hanım dedi, beraber değil biz çok yakınıyız.
Ama ben benim dediğim gibi.
Beraber olduğu kişinin de.
Ben ne dedim size?
Sen beraber dedin Artocuğum.
Hayır, standby ilişkileri vardır.
He.
İki genç olarak, iki başrol olarak, iki
He.
Oldu,
modern.
Ben hiç inan,
ben denediler olmadı dedin sen.
Evet, işte.
ben bunların hiçbir alakası olduğuna inanmıyorum. Hiçbir aşk göremedim ben bunların arasında be.
Ay şimdi açık açık da söyleyemeyeceğim için televizyondayız. Yani mutlaka, mutlaka,
Aa, yine yine iş üzerine gidiyor.
Neyse.
mutlaka yani.
Neyse sen Bircan'cığım git öbür konuya da başımıza kaza bela gelmesin.
İki genç, iki sağlıklı, iki biri yakışıklı, biri güzel.
Bak biliyorum çünkü nereye gelecek.